Merhaba arkadaşlar. Skor Analiz kanalımıza hoş geldiniz. Salı günü bülteniyle, Şampiyonlar Ligi bülteniyle karşınızdayız. Ee, çok iyi maçlar var. sekiz kırk beş itibariyle Şampiyonlar Ligi serüveni başlıyor. sekiz kırk beşte iki maçımız mevcut. Galatasaray ve Ajax maçı. Canlıdan da bunların bahislerini alacağız arkadaşlar. Maçlar başladıktan sonra ve saat on birde e, tüm Şampiyonlar Ligi maçlarımız seri bir şekilde başlıyor ve e, gündüz kuşağı gördüğünüz gibi UEFA Gençlik Ligi maçlarımız var. Bunlardan da bol gollü karşılaşmalar çekiyor ve İngiltere Championship'ten maçlarımız mevcut arkadaşlar. E, bahislerimizi almaya gün boyu devam edeceğiz yine. E, V I P grubumuzda ve ücretsiz Telegram kanalımızda gün boyu bahislerimizi vermeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi ücretsiz Telegram kanalımızda yine e, bugün bülten kısıtlı olmasına rağmen e, maçlarımızı güzel oranlardan vermeye devam ediyoruz. En son e, Zagreb maçına gördüğünüz gibi V I P grubumuza özel ilk yarı bir buçuk üst bahsini verdik. bir seksen üç orandan bahsimiz kazandı arkadaşlar. Ve şu an devam eden bir korner bahsimiz ücretsiz Telegram kanalımızda mevcut. Ve Zorya Luhansk maçına e, gördüğünüz gibi iki buçuk üstü dedik. Çok rahat bir şekilde kazandık arkadaşlar. bir yetmiş beş orandan ücretsiz Telegram kanalımızda bahsimizi verdik ve kazandık. Dün akşam Elche Real Madrid maçına kırmızı kart var bahsini almıştık. V I P grubumuza özel üç yirmi yedi orandan doksan artı dörtte gelen kırmızı kartla Elche'nin yediği kırmızı kartla bahsimiz kazandı arkadaşlar. V I P grubumuza özel bahsimiz kırmızı kart bahsimiz kazandı. Ücretsiz Telegram kanalımızda videonun altındaki Telegram linkinden buraya ulaşabilirsiniz. E, günlük buradan gördüğünüz gibi bültenin durumuna göre maçları vermeye devam ediyoruz. Şu an erkenden Şampiyonlar Ligi e, maçları olduğu için erkenden çekip paylaşımını yapıyorum. E, analizlerimizi yaptık. Hem ücretsiz Telegram kanalımızdan hem de V I P grubumuzdan yine maç vermeye devam edeceğiz. Gece N B A maçlarımız mevcut. Onda bahsini e, ücretsiz Telegram kanalımızdan da paylaşacağız arkadaşlar. E, aramıza katılmak isteyenler varsa videonun altındaki Telegram linkinden buraya ulaşabilirler. V I P grubumuz için de yine videonun altındaki Instagram linkinden bizlere mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Instagram'da da e, günlük iki oranlık kombineler veriyoruz. E, onun da almak isteyen arkadaşlar varsa yine videonun altındaki Instagram linkinden bizleri takip edip oradan maçları alabilirler arkadaşlar. Şimdi gelelim maçlarımıza. Galatasaray maçını sona bırakacağız. Onun analizini en son yapacağız arkadaşlar. City Leverkusen maçıyla başlayalım. Manchester City bildiğiniz gibi e, ligde son maçını kaybetti. iki bir gibi bir skorla e, kaybettiler.
Burada Şampiyonlar Ligi'nde iyi gidiyorlar. dört maçta üç galibiyet, bir beraberlikleri var. on puanda. dördüncü sırada Leverkusen bu sene Şampiyonlar Ligi'nde kötü durumda arkadaşlar. yirmi birinci sırada bulunuyor. E, bu maçta City tabi galibiyete yakın taraf, kendi evinde bu maçı kazanıp puan durumunu puanını on üçe çıkarıp rahatlamak isteyecektir. E, iyi bir karşılaşma bizi bekliyor. E, bol gollü karşılaşma bekliyoruz. E, Leverkusen'den gol bekliyoruz. İki takım da gol atar burada. K G varla birlikte bizim tercihimiz burada, ana tercihimiz üç buçuk üst. İki takımın golleriyle rahat bir şekilde bu maç üç buçuk üstüne taşınacaktır arkadaşlar. İlk tercihimizi burada üç buçuk üst bahsi bir yetmiş bir orandan değerlendirelim. İkinci maçımız Napoli Karabağ maçı. Ee, gördüğünüz gibi Napoli Şampiyonlar Ligi'nde çok kötü durumda. Ee, yirmi dördüncü sırada mevcut. Bu maçı mutlaka kazanmak isteyecektir. Karabağ bu sene Şampiyonlar Ligi'nin sürpriz takımlarından on beşinci sıradalar. Ee, dört maçta iki galibiyet, bir beraberlik, bir de yenilgi aldılar. Ee, bu maçta Karabağ'dan sürpriz bekleyebiliriz Napoli'ye karşı. Ee, sürpriz isteyen arkadaşlar maç sonucu ikiyi değerlendirebilirler. Ee, Karabağ Şampiyonlar Ligi'nde rahat gol atan takım. Her maçta e, golünü buldular. E, o yüzden biz Karabağ'a güveniyoruz. Burada da gol atacağını düşünüyoruz Napoli'ye karşı ve bir yetmiş yedi orandan karşı goller bahsini sizlere öneriyoruz arkadaşlar. Ve günün maçı Chelsea Barcelona. E, mükemmel bir maç bizi bekliyor. Bol gollü karşılaşma. E, artı altıya gidecek bir karşılaşma olabilir bizim için. Gördüğünüz gibi iki takım da altı altıya dört maçta üç bir galibiyet, iki galibiyet, bir beraberlik, birer mağlubiyetleri mevcut. yedi puandalar iki takım da. Kazanan takım kendini üste atacak. Chelsea kendi evinde şu an iddiaya göre favori konumda. Ama bu Barcelona arkadaşlar bu maçı kazanmayı bilecektir. Bizim favorimiz burada Barça. Biz burada üç buçuk üst tercihine yöneleceğiz. Artı altı denemek isteyen arkadaşlar da varsa Chelsea Barcelona maçını artı altı deneyebilirler. Gayet de güzel bir oranı var. Ama bizim burada ana tercihimiz üç buçuk üstünden yana. Barcelona tam kadro. Yamal da oynuyor. Yamal'dan asist ve goller bekliyoruz. Bakalım bizi nasıl bir sonuç karşılayacak ama güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Chelsea ve Barcelona maçında bizim tercihimiz burada üç buçuk üstünden yana arkadaşlar. Ve gelelim Galatasaray maçına. Ee, sakatlıklarla dolu bir Galatasaray maçı bizi bekliyor. E, kendi evinde olması Galatasaray için büyük avantaj ama e, deplasman takımı da e, iyi bir takım. Burada Galatasaray'ı e, Şampiyonlar Ligi'nde e, kötü gidiyorlar ama liglerinde iyiler. Burada Galatasaray'ı yenecek güçleri var. E, bu maçta da Eksiklere bakarsak, çünkü ev sahibi Galatasaray'ın çok eksiği var. E, o yüzden e, deplasman galibiyete bir tık daha yakın bana göre. Galatasaray'ın oranı bir kırk dört açılmış. Maç saatine göre bu oran bir elli bir altmışlara çıkacaktır. Oranlar bize bunu gösteriyor arkadaşlar. Bizim burada tercihimiz kornerden yana olacak. Çünkü evinde Galatasaray'ın baskılı başlayıp e, gol bulamadıkça kornere çok yöneleceklerini düşünüyoruz. İki takımdan da kornerler bekliyoruz. O yüzden bizim burada ilk tercihimiz bir altmış beş orandan dokuz buçuk üst korner olacak arkadaşlar. Galatasaray maçına da sürpriz bir özel oranımız var. Onu da V I P grubumuzdan paylaşımını yapacağız arkadaşlar. Aramıza katılmak isteyenler varsa videonun altındaki Instagram linkinden bizlere mesaj atıp bilgi alabilirler. Telegram kanalımıza da katılım sağlamak için videonun altındaki Telegram linkinden ücretsiz Telegram kanalımıza girebilirsiniz. Herkese bol kazançlar.